Metin Serezli'nin hikayesi 1934 yılında İstanbul'da başladı. Taksim Atatürk Lisesi'nden mezun olan genç Metin, yaşamının en büyük çelişkisiyle karşı karşıyaydı. Futbol mu, tiyatro mu? Bir yanda Fenerbahçe genç takımında 3 yıldır parlayan futbol yeteneği vardı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Laszlo Szekely onu A takıma çağırmıştı. Diğer yanda ise İstanbul Üniversitesi Gençlik Tiyatrosu'nda keşfettiği sahne tutkusuna karşı koyamıyordu. Genç Metin için kader ve karar günü gelmişti. Bir ay izin istedi. Bu istek futbol defterini sonsuza dek kapattı. "Verdiğim bir söz yüzünden tiyatroyu seçtim" diyecekti yıllar sonra. Çok yönlü bir entelektüel olarak kendini geliştirmeye devam etti. Hukuk fakültesinden gazetecilik enstitüsüne, oradan sanat tarihine geçti. Gazetelerde tiyatro eleştirileri kaleme aldı. 1955'te Haldun Dormen'in Papaz Kaçtı oyunuyla profesyonel oldu. Aynı yıl Avni Dilligil'in yönettiği Necati Cumalı'nın Boş Beşik oyunuyla Almanya'da Erlangen Tiyatro Festivali'nde birincilik kazandı. Bu başarı uluslararası arenada tanınmasını sağladı. 1957'de Nisa Serezli ile evlendi, ancak bu birliktelik uzun sürmedi. 1968'de hayatının aşkı Nevra ile buluştu ve 40 yılı aşkın örnek bir evlilik yaşadı. İki oğlu oldu, Murat ve Selim. Murat Serezli de babasının izinden giderek oyuncu oldu. Metin Serezli 69 oyunda oynadı, 28 oyun yönetti. Muhteşem sesiyle dublajdan radyo oyunlarına kadar geniş bir yelpazeye hayat verdi.
Ne muhteşem bir aile. Hepinize iyi geceler.
50'ye yakın sinema filminde rol aldı. Zübük, Talihli Amele ve Hayat Sevince Güzel gibi unutulmaz filmler bunlardan bazılarıydı. OlacakOKadar programında Levent Kırca ile çalışırken çok sevildi ve programa özel bir renk kattı. Futbolu bırakmış olsa da Fenerbahçe tutkusundan hiçbir şey kaybetmedi. 2013'te akciğer kanserine yenik düştü. Sahnede tabut istemem diye vasiyette bulunmuştu. Sahneyi hafızalardaki muhteşem sesi ve beyefendi duruşuyla terk etmişti.